Uzun bir aradan sonra günlük bir vlogta hepinize selam. Bugünkü vlogta bayağı şaşıracağınız şeyler olacak. Çünkü ben de şu an bayağı şaşkınım. <laughs> Hatta bu videoyu çekip çekmemek arasında bayağı kaldım. Ama dedim ki madem size bir şeyleri paylaşıyorum, bunu da <laughs> paylaşayım. Bugün benim için aşırı stresli bir gün. Niye olduğunu da söylüyorum. Biz bu sabah hastaneye girip korona testi yaptırdık. Benim zaten anksiyete durumu falan biliyorsunuz. Şu anda nasıl gergin olduğumu tahmin ediyorsunuzdur. Bunun sebebi de şu, hiçbir semptom falan göstermiyorum ama abim işte uçuşa gidip geliyordu. Bahsediyordum size. Son uçuşunda işte kabin ekibinden birinde Covid pozitif tespit edilmiş. Abime de mail atmışlar hani şu şu tarihe kadar karantinada kalmanız uygundur falan filan diye. Şimdi biz de abimle görüştük. Evet, abimle öpüşüp koklaşmadık ama yine de görüştük maskesiz bir şekilde. O yüzden ben tabii anksiyetem tavan yaptı. Hemen psikoloğuma sordum hani gidip test yaptırabilir miyim sizce, bir sıkıntı olur mu falan filan diye. Yok dedi, hani bu fiziksel bir sorun. Hani tabii ki gidip yaptırabilirsin. Anksiyeteni hani tetikleyecek bir şey sonuçta dedi. Medipol'e parayı veriyorsunuz, yaptırıyorsunuz ama dedim aslında video çekeyim sabah ama o kadar sinirim bozuldu ki. Yani şimdi panik de olmamaya çalışıyorum ama bir yandan tüm tanıdıklarımla görüştüm. Bir yandan haberi alınca hemen herkesi aradım, Barış'ları aradım, dikkat edin dedim, Umut'u aradım ama herkes gergin yani. Ben de çok gerginim. Eve geldim, psikoloğuma yazdım işte, dedim ilaç alıp uyuyabilir miyim, ben çok gerginim. Dedi ki tabii. İşte şimdi bir şeyler yiyorum. Hani film falan izlemeye çalışacağım. Bu akşam falan çıkarmış sonuç. E-Devlet'ten bakacağım. O kadar gerginim ki. Şu an işte o kadar iştahım falan yoktu ki tabii ki bu benim yememi de etkiledi. 2 gündür McDonald's yiyordum <laughs> zaten. Ondan dolayı da biraz korkuyordum. Şimdi Beyaz Fırın'dan kendime böyle bir şeyler söyledim. Böyle muzlu kek falan gibi bir şey. Banana bread, işte yer fıstığı ezmesi falan. Öyle bir şeyler yiyip film izlemeye çalışıyorum. Kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Bugün video çekmek sanırım yapacağım en akıllıca şeylerden bir tanesi. Çünkü ne arkadaşlarımla görüşebileceğim, ne abimle görüşebileceğim. Hani tamamen kendi kendime depresyona girmelik bir gün. Böyle günlerde de böyle işinden pozitif tarafını görmeye, daha böyle tamam Elif geçecek, hani kendini telkin et, şimdi hani bugünü geçirmeye bak şeklinde düşünmeye çalışıyorum artık. Çünkü ben negatif bir insan olduğum için hiç böyle düşünemiyorum normalde. Umarım bir şey çıkmaz yani. Öyle. Bir şey çıkar mı ki? Hı? Ya bir şey çıkarsa?
Selam. Beklerken karnımız acıktı ve böyle yatakta yuvarlandım bayağı bir süre. Şimdi de Yağız İzgül'ün penne arrabbiata tarifini izledim ama ne penne var ne de acı biber. O yüzden spagetti yapıyoruz domates soslu. Her zaman yaptığım domates sostan biraz daha farklı yapacağım. Şimdi soğan falan koyacağım. Ve siz de bunları izleyeceksiniz. Çünkü neden izlemeyesiniz? Çünkü Instagram'dan sordum size video çekimi diye. Evet evet dediniz. Hatta bir de şey dedi. Makyaj masanı da göster. Onu da gösteririm. Evet şimdi domates sos için tavamız. Suyumuz kaynıyor makarna için. Bir kesme tahtası alıyoruz ve domateslerimizi küp küp doğruyoruz. Kocaman bir domatesi küp küp doğramak için kimse bana püf nokta vermedi ama yani rendelese miydim acaba? Çok zor. <laughs> Yumuşamış domatesler. Normalde kışlık konservemiz oluyor ve her şey 850 kat daha kolay oluyor. Ama şu an tam konserve yapma zamanı olduğu için konserve yok evde. Bu yemeklik domatesmiş. Bakayım, bu daha güzel kesiliyor işte. Bana pembe de... Oh, harika. Bir soğan. Bir soğanı şu şekilde bunu şimdi tenceremize alıyoruz. Oldu. Bir Elif Tarman yemek yaparken tüm baharatlardan çok koyar. Bunları şey yaptım ama sanırım domates az geldi. Annem makarnanın hepsini koy dediği için yani kesin güzel olmadı. Tadı güzel olmuştur belki de. Neyse şimdi yiyeceğim. Şöyle tadı güzel ama domatesi biraz az kalmış yani. Ben böyle Vapiano makarnası gibi böyle kıpkırmızı falan yapmaya çalışmıştım. Ama kırmızıdan eser yok.
Evet, dertleşme vakti. Hem Covid olayından dolayı moralim bozuk hem de tadını çok sevmediğim bir şeyi hömbür lömbür yediğim için şu an moralim bozuldu. Çünkü kendimi kötü hissettim. Çünkü tadını çok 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 beğenmedim yani. Ve gerçekten kocaman bir tabak yedim. Ve şu an hakkım bitti gibi hissediyorum. Bayağı mutsuzum. Böyle bir makyaj masam. Parfümüm, ilaçlarım, takılarım. Asıl olay burada kopuyor. Bu normalde buradaydı ama bugünlük buraya indirdim. Birazcık böyle üstü boş olsun istiyorum masamın. Burada takılarım var. Şurada kirpikler var. Bütün burada şeyler. Hani bunu biraz daha detaylı bir videoda çekerim isterseniz. Makyaj malzemelerim diye. Tüm makyaj malzemelerimi çekebilirim. Şimdi rimel sürsem mi acaba? Saçım falan da çok kötü ya. <laughs> Çok kötü her şey. Viski. Kızım niye çim yiyorsun ya? Salak. Biz parktan geldik. Ben duşa girdim. Saçlarımı yapacağım şimdi. Cips aldım. Canım cips mi çekiyor yoksa fondü mü çekiyor anlamadım. Ayın birinde saçımı boyatıyorum. Eğer bir aksilik çıkmazsa inşallah. O gün saçlarım dipten sarı olacak. Yani böyle röfle olmayacak. Artık dipten sarışın olacağım. Bir süre beni yine kıvırcık göremezsiniz. Yine çünkü muhtemelen düz föne falan sarıp sürekli bakım düz fön ikilisine gideceğim. Eğer bir aksilik çıkmazsa. O yüzden yani öyle. Of, bugünkü vlog çok saçma oluyor. Bunları koyacak mıyım bilmiyorum. Gerçi koy dediniz. Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Biraz da yeşil elde oradan döküyoruz. Biraz tutucu olsun diye. Durum güncellemesi. Testim çıktı. Negatif. Çok mutluyum. O yüzden kendimi kutlamak için cips koydum.
Ben diyorum anlamıyorsunuz ki. Olayı bu. İyi tamam. Tamam dur dur ben sosunu koyayım buradan üstüne. Sosu sen koy, yoğurdu Şey koysun Gülşah. Sos. Kırmızı kırmızı şeyi gezdir tabağı, anladın mı?
Tamam, ben gezdiririm onu.
Tamam.
Yoğurt Yoğurt daha bu.
Ben gezdiririm.
Görseli önemli.
Bana müsaade.
Aramızda Afyonkarahisar Üniversitesi Gastronomi Bölümü Başkanı Doçent Doktor Mustafa Sandıkçı ve Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğretim görevlisi Tansu Çelik de var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Afyon mutfağı nedir? Bize çok böyle kısaca bir anlatabilir misiniz? Ve burada bir gastronomi okulu açılmasının Afyon'un gastronomisine ne gibi katkıları olacak?
Ben de sizlere hoş geldiniz diyorum. Afyonkarahisar ili coğrafi olarak Ege bölgesi sınırları içerisinde olmasına rağmen Orta Anadolu'nun mutfak kültürünü çok andırıyor, çok yaşıyor. Dolayısıyla burada Hititlerden günümüze kadar farklı medeniyetlerin yaşamış olması ve iklim mutfağa çok yansımış. Gastronomi şehri olduktan sonra da hem şehrin hem üniversitemizin gastronomi alanında bilinirliği de arttı, ilgisi de arttı. Bu konuda gerçekten akademik çalışmalarda da artık gastronomi öne çıkmakta.
Harika. Emeğinize ve bilginize sağlık.
Bravo. Evet. İllibada sarmalarını alalım. Ana yemek hazırlığımıza başlayalım.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Evet.
Alıyorum. Tabii. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Böyle dümdüz yapabilir misin? Aşağı. Dümdüz gerek yok bence.
Gerçekten anlamlı bir yerdeyiz. Burada da binlerce şehitimiz var. Efendim, Zeliha Çetin Hanım, özellikle sizi burada ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Siz de buraya geldiğinizde duygularınız değişmiştir. Biz de öyle. Kısaca dinleyebilir miyiz efendim sizden?
Uzman Jandarma Çavuş İbrahim Çetin. 24 Mart 2018 yılında Batman Hasankeyf ilçesinde şehit oldu eşim. Acı ama gururlu bir şey. <clears throat> Hiçbir şey söyleyemiyorum yani.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şahsında bütün şehitlerimizi buradan saygıyla tekrar anıyoruz efendim. Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Peki İhsan Bey, gurme olarak biraz da siz bize Afyon yemeklerinden bahsedin.
Bir şey söyleme.
Afyon'da öncelikle yarışmacıların işi çok daha zor. Çünkü Afyon'da her Afyon'da kendi nezdinde bir gurmedir zaten. Gayet güzel hazırlanmışlar. Bu şartlarda ellerine sağlık. Afyon kebabı gibi olmuş yediğim kebap.
Afiyet olsun. Sizler tabii Afyon'un bir gurmesi olarak yarışmacılarımızın yaptığı bu yemeğe böyle konuşmanız bizi çok mutlu etti. Bravo arkadaşlar.
Ben şaşırdım.
Alkışlıyoruz sizi.
Ay şu an heyecanlı olduğum için video çekemedim. 1,5 paket cips yemiştim ya. Sonra birden Umut'la konuşuyordum. Birden kapı çaldı. Ben de böyle kıyafet falan deniyordum. Sonra annem dedi ki Umut geldi. Ben böyle olamaz çünkü ben onunla konuşuyordum falan. Umut bana böyle ben fondü yemek istiyorum diye Kahve Dünyası'ndan kuvertür çikolata alıp gelmiş. Ben kendime geçenlerde böyle fondü seti almıştım. Göstereceğim şimdi şöyle. Ondan sonra böyle beyaz çikolatayı falan çok seviyorum ya. Çilek bulamamıştım ben. Getir'den muz isteyebilmiştim. Bir tek bana çilek aramış. Çilek bulamamış. Beyaz çikolata alıp gelmiş Kahve Dünyası'ndan. Öyle birbirimizi de görmüş olduk. Yani tabii oturamadık birlikte. Ama en azından böyle hediye getirdi. Bayağı mutlu oldum. Zaten salak gibi gülüyorum. Neyse ben şimdi normal insan halime döneyim. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım, şu an size flashlı bir video çekiyorum çünkü iyi geceler konuşması yapmayı unuttum. Umarım bu videoyu ne yapıyor bu ya diyerek izlememişsinizdir çünkü gerçekten saçma video oldu ve at dediğiniz için atacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani bu hastalığı yaşayan, yani korona olan herkese buradan çok geçmiş olsun. Yakını bu şekilde bir rahatsızlık yaşayan herkes. Yani ben çok tedirgin oluyorum. Çok da korkutuyor bu hastalık beni. Zaten anksiyetem tavan olduğu için bir de böyle bir olasılık olunca ekstra sıkıntıya girdim. Çok şükür ki annemin de benim de testi negatif çıktı. Hani biz abimin işinden dolayı PCR testi yaptırdık. Yani şu anda çok daha fazla rahatladım. Yarın da bir tane Reels videosu çekmeyi planlıyorum. Böyle fondü yaparken umarım çekebilirim, üşenmem. Dediğim gibi umarım bu videoyu beğenirsiniz. Altta yorumlarda buluşalım. Saçma video oldu biliyorum ama umarım hani en azından bazı yerlerinde gülerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız Instagram elif.tarman. Buradan da abone olup alta yorum bırakmayı unutmayın. Çok çok öpüyorum.